Daha izler miyiz? Çakal mısınızdır?
İzleriz.
Ah keşke Melikşah ünlü olmadan birkaç program daha yapsaydın ya.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.
Bantmag'in Haydi Bir Alkış özel bölümüne hoş geldiniz.
Bulduk.
Geride bıraktığımız iki bin on sekiz yılının ve tüm
Ah, ya.
Adam ölmüş gibi konuşmasana
Haydi bir alkış diyoruz.
Çok özlüyorum bu içeriği ama
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayağınıza sağlık.
Ee, Yol Arkadaşım iki ile şu anda karşınızdayız. Çok güzel bir film yaptık. Çok sevildi, çok sahip çıkıldı. Hem komedisi hem eğlencesi. Çok güzel bir film yaptık. Her şeyiyle, oyunculuklarıyla.
Şahanesin.
Çok güzel.
Çok güzel bir film yaptık.
Çok güzel bir film yaptık.
Şahane bir ekibiz.
Her şeyi kendimiz oynamaya çalıştık. Gerçekten, gerçekten, gerçekten çok çok güzel bir film yaptık.
Niye her
Çok güzel bir film yaptık.
Gerçekten, gerçekten çok filmde izleyecekleri sahnelerin neredeyse tamamını oynamaya çalıştık. Dediğim gibi çok komik, çok eğlenceli bir film yaptık.
Çok güzel bir film yaptık. Değil mi?
Hemen Yani çok eğlenecekler, çok gülecekler.
hemen, hemen şu falan.
Çok da özel bir yönetmen yani. Vallahi çok güzel bir sinerji yakaladık. Çok güzel bir sinerji yakaladık.
Çok daha eğlenceli, çok daha farklı. Değil mi?
Hemen.
Çok böyle hmm, nasıl anlatalım orayı?
Çok güzel bir film yaptık.
Ya bu edit beni bitiriyor ya. Bu Türkiye'de yapılmış en iyi edit falan olabilir ya bu bölüm ya. Melikşah inanılmaz ya. Of. Of. Şu şey çok iyi değil mi? Nasıl anlatalım orayı?
Çok, çok güzel.
<laughs> Bir daha. Bir daha yani.
Çok böyle hmm, nasıl anlatalım orayı?
Çok güzel bir film yaptık.
Çok e, eğlenceli, çok sempatik, çok güzel.
Çok mutlu olduğum, çok heyecanlandığım, çok eğlendiğim, çok teşekkür. Çok sıcak bir film oldu. Evet. Sıcacık bir film oldu. Çok gülümseten, çok e, gerçek ve samimi harika bir iş oldu. Çok sıcak, evet. Sıcacık bir...
Çok e, eğlenceli, çok güzel, çok sempatik.
Çok keyifliydi. Hem komik hem de romantik.
Çok eğlendik. Çok güzel oldu, çok eğlendik. Çok şanslıyım. Ee, çok usta isimlerle çok eğlendik.
Çok e, eğlenceli.
Çok güzel olur inşallah.
Çok güzel.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Çok sempatik.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı. En heyecanlı.
Çok heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Çok sıcak, sıcacık.
Onun bir
Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım şu anda. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı, çok sıcak bir film, çok naif bir film yaptığımızı düşünüyoruz.
Güzel bir hikaye olduğunu düşünüyoruz.
Ben senaryoyu okurken sonunda ağladım.
İçinde her şeyin olduğu, her rengin olduğu bir hikaye olduğunu düşünüyoruz.
İnsanların zaman zaman güleceği, zaman zaman ağlayacağı.
Ve artık sonunda e, meyveyi alacağız diyelim. Hayırlısı olsun. Bir film olduğunu biliyorum her şeyden önce. Tam bu havaların gitmelik, romantik.
Böyle bir filmi. Bir film olduğunu biliyorum her şeyden önce. Şöyle bir şey var. Ben onları suçlamıyorum. Ee, o kadar iyi değiller.
Atla ilgili ve
bir at için herkesin susması.
Gerçekten boğazı düğümleyen gerçek bir hikaye olduğu için de çok etkileyen bir film olmuş. Gerçekten ailenin de gerçek çok beğendim gerçekten.
At mı?
Gerçekten boğazı düğümleyen gerçek.
Gerçekten çok
Spirit mi çekmişler, ne bu?
Gerçekten ailenin de gerçek.
Hem görüntüler resim olarak çok güzel. İnanılmaz. Yani her şey bir araya geldi. Gerçekten çok etkilendim.
Gerçekten boğazı düğümleyen gerçek.
Gerçek hikayesi olan filmleri daha bir farklı izliyorum. Eğer en başında bu...
Bak buraya bayılıyorum ya. Gerçek hikayesi olan, bak şimdi televizyon karşısında ne yapıyormuş.
Hikayesi olan filmleri daha bir farklı izliyorum. Eğer en başında bu gerçek bir hikayeden alıntıdır diyorsa bir hikayenin gerçek olması insanı çok etkiliyor. Sesini açıp biraz daha dikkatli izliyorum. Biz
Aa, Melikşah bir tane daha yap var, bu adamın halini görüyorsun. Bu ne böyle?
Ay, Bu arada aşırı para veririm ya böyle bir bir tane daha ya. Yani o kadar mutlu ediyor ki beni bu. Ne yapıyorsun? Western film seyrediyor herhalde. Bu nedir ya? Bu hareket nedir yani?
Diyorsa bir hikayenin gerçek olması insanı çok etkiliyor. Sesini açıp biraz daha dikkatli izliyorum. Gerçek bir şeyi, gerçek olan bir şeyi, gerçek hikayesi olan filmleri daha bir
taktik veriyor, maç, maç yönetiyor.
Şey. Sesini açıp biraz daha dikkatli izliyorum. Ee, ve bu, bu e, e,
Oy falan diyor ya bu adam burada.
Bir hikayenin gerçek olması insanı çok etkiliyor.
Sanat bu video,
İçinde oyun barındıran bir film yaptık. Dramatik kurgusu olan, başı ve sonu olan, hikayesi olan.
Bu ne be? Ne
Duymuyorsun. Duymuyorsun.
Başı ve sonu olan.
O kadar mı güvenmiyorsunuz ya?
İçinde oyun barındıran bir film yaptık. Dramatik kurgusu olan, başı ve sonu olan, hikayesi olan.
İyi.
Nasıl futbol, basketbol bir sporsa bunların işte bilgisayarda oynanan versiyonlarına da biz e-spor diyoruz.
Haydi bir alkış.
Çok güzel, çok güzel. E-spor diyormuşuz. Biz de yeni öğrendik Erkan.
Onlar öyle diyor. Biz e-spor diyoruz.
Evet.
Orkun sen e-spor diyeceksin.
Evet, doğru buluyorum. Böyle olması lazım. Do- İşin doğasında bu var. Yani yanlış değil ama do- doğru buluyorum teknik olarak. Yani işin doğasında bu var.
Ne?
Tabii ki yanlış aslında. Ama doğası böyle. O yüzden kabul ediyorum. Yanlış değil ama do- doğru buluyorum teknik olarak. Yani işin doğasında bu var. Tabii ki yanlış aslında. Ama
Bu hangi kostüm? Orada bile gece çekimleri var, gece çekimleri var, gece... Ee, çiğ köfte de olur, çiğ balık da olur. Orada bile, orada böyle mi bağıracağız, burada böyle mi yürüyeceğiz? Çünkü orada birazcık. Çek beni şu ağacın önünde. Ee, yapacağım.
Bir anlam vermeye çalışıyoruz.
Bu Gonca, evet Gonca gibi bir e, parlamanın sonucunda tek İlker'le daha önce bir projede, bir dizide çalışmıştık beraber. Tek İlker'le galiba biz daha önce e, tek İlker'le daha önce bir aynı projede çalışmıştık hep beraber.
Allah aşkına sorun. Öptüm, sevdim, halelleştim.
Eşkina Allah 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 söyleyeyim. Bahçe duvarında. Yok ya, bahçe duvarında. Sorry, excuse me, can I ask a question?
Ya herkesi bitirebilir Melikşah ya bir editle.
Bitirdi zaten bütün fenomenleri.
Bir editle, bir editle ya şuraya belki de çok komik bir şey anlatıyor ama o kadar antipatik bir görüntü oluyor ki yani.
Mikrolimane ne? Mikrolimane. Ama enteresan yani. Makrolimano. Ben müzikal bir komedyenim. Yani e, mugallit yeteneklerim var, taklit yeteneklerim var. Aynı anda üç beş kişiyi oynayabiliyorum. Eşkina al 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 al. Benim özelliklerim farklı.
Kendi yaptığım filmlerden bir tane karakter Serdar'a çok uyuyordu.
Of, çok iyi ya.
Ee, saçlara şöyle bir değişiklik verelim. Biraz saçlara işte gözlük takalım. Ee, saçlara
Biraz saçlara
falan gibi. Biraz düşündük üzerine mutabık kaldık bu karakterde. Birazcık böyle şey aslında böyle heyecanı falan filan, utangaçlığı. Biraz düşündük üzerine mutabık kaldık. Durmadan değişecek Serdar. Valla çok güleceğiz. Romantizm de var. Biraz düşündük üzerine. Kız da Gizem.
Böyle bir karakter ilk defa.
Şimdi Fuli'yi.
Fuli'yi.
Evet.
Fuli'yi.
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 Evet.
Fuli'yi. Hiç fitnelik, fesatlık yok.
Hiç. Fuli'yi.
Evet.
Fuli'yi.
Kimsenin aşkını da kıskanmıyorsunuz.
Fuli'yi. Evet.
Fuli'yi.
Fuli'yi.
Evet.
Fuli'yi. Kıskançlık yok kızın içinde. Çok enerjik bir kız. Böyle hayat dolu bir kız. Çok doğal bir kız. Böyle hayat dolu bir kız. Çok enerjik bir kız. Çok doğal bir kız.
Fuli'yi.
İnanılmaz oluyor. Çok güzel olacak. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Biz de merak ediyoruz. Çok merak ediyoruz yani nasıl bir şey olacak.
Timur'un ne çakallıkları var? Aa, hadi bakalım. Çakal mısındır?
Çakal.
Bunu abone şeyi falan mı yapsak ya?
Çakal mısındır?
Of çok güzel ya. Allah'ım bu bu edit için yaşıyorum bu hayatı ya.
Sen Melikşah'a aşık olabilir misin?
Ya bunu yapan insana hayranlıktan başka bir şey besleyemem ben. Bu nasıl güzel bir şey ya.
Baş, bir tık daha ötesinde bir şeyler sende.
Çakallıkları var. Aa, hadi bakalım. Çakal mısındır?
Çakal. E... Bak Şevket Çakal, ben sana söyleyeyim.
Arkasında. Bak Şevket Çakal, İlker Gizli Çakal.
Gizli çakal.
Canım Ya.
En kuzu. Çakal mısındır?
O zaman ben kızdım Türk gençliğine.
Bak.
Dedim ki siz görürsünüz.
Ya şurası bak sanat. Şu an gelecek yer var ya. Şu edit sanat. Bak dikkatli izleyin.
Çakal mısındır?
Geliyor.
O zaman ben kızdım Türk gençliğine. Dedim ki siz görürsünüz. Ondan sonra çakallarla dansı yaptık.
İyi ki yapmışsınız.
Ama işte arada kızmak lazım. Gerçek bağımsız sinemacı ekip biziz.
Bak.
Bağımsız bir şekilde halkın içinden insanlara film yapıyoruz.
Haydi bir alkış.
Ee, biraz rahat davrandım yani. Tamam mı? Bıraktım ki nereye gidiyorsa her şey gitsin. Çok fazla ilgilenmedim ve bir yere gitti ve bir yerde artık burada bitsin dedim. Bak burada bitti demedim. Burada bitsin dedim ve orada bitti.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.
Sinema benim yaşam biçimim. Benim yaşam biçimim. Dolayısıyla sinema benim yaşam biçimim. Sinema benim yaşam biçimim.
Çakal mısındır?
Birader dedim ben yönetmenim. Ha iyi tamam o zaman. Film e, uzun bir maraton. Vallahi geri dönüşler on numara. Zaten Twitter'da on numara nefis film diyor. Sinema benim yaşam biçimim.
Çakal mısındır?
Ben samimiyim.
Bayağı hikaye anlattı herif ya şuraya kadar.
sıfır bir plaka inşallah. Evet.
Hikaye anlattı ya. İnanılmaz ya.
Yalnız dediğin çok ya herkesi bitirebilir ya.
Bitirir bitirir bu arada. Ba- şey bir tane şey var mesela Onur Ünlü'nün konuşması var en sonunda. O videonun full halini de izledim ben.
Deminki işte.
Yok deminki değil.
Şu anda.
Bir tane en sonunda var. Full halini izledim. Söylediği şeyler mantıklı böyle hakikaten falan diyorsun. Bu editte izliyorsun. Abi ne saçmalıyor bu herif diyorsun yani inanılmaz.
Yönetmenimizi vereyim.
Evet.
Erkan
Sıkıldık mı? Kapatayım mı?
Yo.
Ya fark etmez.
Bir de
sıfır bir plaka uğurlu gelecek. Yani filmimizin birinci filmi burada oynadığımız için bu da sıfır bir. sıfır bir sıfır bir uğurlu gelecek.
evet.
Çok sempatik, çok güzel, çok sempatik, çok güzel.
Çok güzel bir konu.
Neredesin Firuze'yi de sayarsak altıncı filmimiz. O filmde de beraberdik. Ee,
ben Demet'le e, e,
nasıl gidiyor? <laughs> Her şey yolunda mı? Oldu. Yakında
Bitiriyor ya.
Film hep aklımda.
Tabii, Tabii.
Yani. Burada olmaktan çok mutluyum.
İkram edip bir
ikram,
İkram edecek.
Çiğ köfte mi var oraya?
Zaten e, Müslüm
Şu pozu da Bu nedir? Niye öyle dur öyle kalmış ya?
Gürses'in hayatı zaten e, en az sizin kadar biz de filmi ne yaptık diye merak ediyoruz. Filmi en az sizlerden çok da merak ediyorum. Belki sizden daha çok merak ediyorum.
Öyle mi? Başka biri mi?
İlginç bir film olacak. Ben de merak ediyorum. Ondan sonra bakalım seyredelim.
Kimse izletmiyor bu adamı.
Evet ya. Bu adama niye izletmiyorsunuz filmi?
Abi böyle oldu son kurgu falan diye bir izletin ya. Ee, çok haklısın Erkan.
Ne olacak? Fragmanlar çok güzel. On numara.
İşte film on numara film olmuş. Başı sonu her şeyi.
O kadar da kötü değilmiş.
Gerçekten tam bir film olmuş.
Hangi filmden ya?
İyi yazılmış, iyi de çekildiğini biliyorum.
Bakalım seyredelim ne olacak.
Böyle örgüsü güzel. Seyirci bunu sevecektir. Biz de sevdik. Kıvrak bir senaryo, iyi bir senaryoydu.
Burada olmaktan çok mutluyum.
Ben eniştem olsun isterdim açıkçası. Böyle tat, tatlı bir enişte yani.
Ben Atan'ın filmlerini de çok beğeniyorum. Zaten e, zaten e,
Seyirci bunu sevecektir. Biz de sevdik.
sıfır bir sıfır bir uğurlu gelecek.
Evet.
O kadar da kötü değilmiş.
Ee, şey evin e, plastik tencerecilerinden dayak yemiştin.
Zaten o pimapemcileri beraber dövdük işte. Bu vardı yanımda.
Ve çivili sopayla değil mi?
Çivili sopayla.
Ondan sonra bir kavganın oldu mu?
Balat'ta filmde kavga çıktı. Bomba attılar.
Kime bomba attılar? Niye bomba attılar sana?
Ya bir çocuk geldi, fotoğraf çektirebilir miyiz dedi bak.
Adam bir orada bir burada.
Birader bir dakika dedim ya.
Aklım çıktı.
Bak yap.
Bu edit çok komik. Bir orada bir burada herif.
Sana?
Ya bir çocuk geldi, fotoğraf çektirebilir miyiz dedi bak. Birader bir dakika dedim ya. Bak yaptığım tek şu. Birader bir dakika dedim ya. Birader bir dakika ya.
Abi en sağ şeritteydik.
Evet.
Şafak abi o Bahçeşehir Zekeriya Köy sapağının orada en karşı şeride geçmiş.
Ulan Uğur araba alacağım.
Abi.
Banka kredisini soruyordun. Ayıp değil mi şimdi bunu yapıyorsun? <laughs> Niye kızardın?
Ve çivili sopayla değil mi?
Çivili sopayla.
Söz bastığınız çeteci, yani çete.
Ekşi Sözlük baskıncısı bu arkadaş. Evet.
Çete bu.
Birader bir dakika dedim ya. Birader bir dakika dedim ya. Birader bir dakika ya. Pimapemciler sabah saat altı buçuk. Uğur. Bak tam kavgaya gireceğiz. Tuncay abi beni çek.
Ne ya? O nedir ya?
Altı buçuk. Uğur. Bak tam kavgaya gireceğiz. Tuncay abi beni çekiyor. İnersem dedim bak kafanı kırarım dedim senin herife. Ne diyorsun lan dedi. Sen ne diyorsun? Sağa çek bakayım dedim arabayı. Birader bir dakika dedim ya. Birader bir dakika ya. Birader bir dakika dedim ya.
Boğaç rengi falan
Ondan sonra kavga çıkmadı değil mi yani?
Yok. Lan bir geri geldik kimse almıyor bizi şeyden.
tansiyonu çıktı adamın. Bu ne, bu kıpkırmızı oldu.
Arabalar gitti.
Ya müthiş ya.
Herkes birbiriyle kavga etti. Dazlaklar geldi buraya. Get it night Fasistan, Turkish mafya lan falan yaptı. Şafak bin adam düğmeye basıyor, polis gelecek. Gelsin lan. Kim geliyorsa gelsin. Dedim al sana Türk gücü işte. Biz para için mi geldik lan dedim. Parayı yırttım ben. Ha bağırdım mı? Bağırdım. Yat diyorum yatmıyor. Arabayı çektim kenara, kamerayı kapatın dedim. Vedat dedim bak kafamı vuruyorum camlara. İyi ki bunu görmüyor seyirci. Kavgacılığıma gelelim mi? on bir yaşındayken, on bir yaşında Cüneyt Arkın'ı dövüyorlar diye televizyonu kırıyordum hocam ben. Ben biriyle kavga ettim onu da anla. Yani hep kavgalarımı anlatıyorum bugün neyse.
Çok tabii ya. Biliyorsunuz çok barışsever bir adamdır.
Kavga ettik, evde köpek var.
Koca bir alkış.
Çağlar Ertuğrul ve Meriç Aral bizlerle beraber.
Ya bu bu.
Ne?
Of bu. Bu bu inanılmaz bu buradaki edit.
Of. Tiş, buradaki bak şimdi bak.
Beraber hoş geldiniz. Çok tatlılar ve e, muhteşem gençler. Büyük ekran, kocaman bir perde. Çok keyifli değil mi? Peki
Çok zor durumdalar ya. O kadar orada olmak istemiyorlar ki ya, hissedebiliyorsun onu bak.
e, televizyon ve sinema e, farkını nasıl e, kendinize açıklıyorsunuz? Ya ben televizyonda şöyle bir iş yapıyorum ama sinemada böyle bir iş ya da tam tersi.
Hmm.
Oyunculuğun hani er meydanı, evet tiyatro ama sinemada bence tiyatro kadar değerli.
Haydi bir alkış.
Bu senin araban mı?
Ee, evet.
Oo. Gerçek aşkı bulmak e, bu dönemde çok mu zorlaştı? İnsanlar e, bu tarz aşk filmlerinde mutlu oluyorlar ve ah ah ne güzel aşklar yaşanıyor diyorlar.
Soruya bak.
Aşk kapımızı çalıyorsa e, karakterleriniz büyük aşk yaşıyor mu?
Ne sormuş adam?
Büyük aşklarda tabii büyük inişler çıkışlar da oluyor. Mutlu sonlara mı inanıyorsunuz, mutsuz sonlara mı inanıyorsunuz?
İnanılmaz ya.
Sonlara mı inanıyorsunuz?
Ee,
Mutsuz sonlara inanıyoruz.
Kurbağa bacağı yediğin nasıl e, tadının olduğu falan sorulmuş galiba.
kurbağa bacağı konusu.
Kurbağa bacağını ben de yedim, o bir şey değil yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii canım, sana çiğ mi yedirdiler?
Vallahi yo.
Pişirince iyi oluyor.
Ay çiğ bir de
Arkadaşlar e, büyük restoranların menüsünde vardır kurbağa
Ne oluyor?
öyle tabii ki öyle.
bacağı. Sen de, sen de askere oynadın dağda. Bayağı, o da çok iyi bir film oldu.
Ya Melikşah'ın bir numarası falan olan var mı? Bir- sana bir video atsın Boğaç'cığım. Sağ ol, teşekkürler. Seni, ben de seni çok seviyorum falan diye.
Oh.
O kadar aşık mısın sen adama?
Ya ama bakar mısın ya?
Boğaç.
Bu bütün bu programları izleme emeğini düşünebiliyor musun? Hepsini geçtim. Bunların hepsini izliyor yani baştan sona. Hadi böyle kurgu yapmasını övmeyelim de.
Allah, arkada biri var sandım. Şu videodaki adammış ya arkamızda.
Şu sekans yani.
E, büyük restoranların menüsünde vardır kurbağa bacağı.
Öyle tabii ki öyle.
Sen de, sen de askere oynadın dağda.
Ya.
Bayağı, o da çok iyi bir film oldu. Yaptığınız iş sizi tatmin ediyor mu?
Hafif troll olmuş evet.
İstenmek, seçilmek, istenmek tatmin ediyor mu? Ve bu sözlerle söz sendeyi kapatıyorum. Hoşçakalın.
Of çok güzel ya. Allah, sıkıldın mı?
Bitti mi? Hayır ya. Hem ona eğleniyorum hem de senin aşırı Melikşah aşkına eğleniyorum.
Kapatabilirim. Ya,
Şeylerini oku.
Allah.
Geğirmeden oku.
Vasborce. Beşinci aya hoş geldin.
Allah bismillah.
Tekrar sağ ol.
Estağfurullah.
Gel beni oyur beşinci aya hoş geldin. Teşekkürler. Army Perkan Etekkaya'ya abonelik hediye etmiş.
Kusacak mı?
Hayır.
Ha.
Teşekkür ederiz Armi. Javren yedinci ayı. Javren çok teşekkürler. Rosel beşinci ayı hoş geldin. Ragaro çıtır abone hoş geldin. Kendine iyi bak Godot dördüncü ayı hoş geldin. Vitus Calavius'un on ikinci ayı bir seneyi devirmiş. Usta koskoca bir yıl dile kolay düşün, bir yıl önce bir çocuk da olsa tam bir yaşında olacaktı. Oha demiş.
Evet oha gerçekten ya.
Gerçekten oha ya. Vitus'cum canımsın. Meftun Yüksel'in biti. Çok teşekkürler Meftun. Ee, Timo'nun sucu ne? Timo'nun sucu ne? Çıtır aramıza ilk defa katılıyor. Hoş geldin. Girsli'nin dördüncü ayı teşekkür ederiz Girsli. Hoş geldin. B F D on altının çıtırlığı. B F D'cim çok teşekkürler.
O bayağı birikmiş ya.
Hoş geldin. Mayeglin beşinci ayı Beverly Tepesi mi demiş. Mayeglin'cim teşekkür ederiz. Batumen'in yedinci ayı. Usta berber numarası alabilir miyim? Ve hayır sab olmak için Eceli yayını beklemedim demiş. Batumen bekledim biliyorum. İtiraf et. Teşekkürler yedinci ayın için. İmivux dördüncü ayı. Hoş geldin. Teşekkür ederiz. Bunları okumuş muydum? Datteray. Okumuştum galiba Datteray'ı. Ee, seni seven kamyoncu da bizi desteklemiş. Bir link atmış. Bakacağız birazdan. Bitmek üzere bu.
Şimdi mizahla komedinin bir farkı yok. Türkçesinde güldürü
Ha bak bunu diyorum işte. Bu mesela kötü bir röportaj falan değil yani.
Diğeri diğerinde sineması
Saçmalamıyor adam. Ama inanılmaz yani. Ha? Orada biraz.
ama inanılmaz ya.
diye bir gülme de vardır. Kahkaha atmak da vardır.
Ya evet onu izleyelim aslında. Bunu boş ver.
Ne ya? Aile.